Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan ve oyuncularından muhteşem görüntülerle geldi arkadaşlar. İkinci sezona büyük bir damgayla vuran Emanet dizisinin ikinci sezonun üçüncü tanıtımından olan görüntüleri de sizlerle paylaşıyorum ve bu özel ve güzel kareleri Emanet dizisinin muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmayı, abone olup yorum yazıp beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.